İyi günler çocuklarım. Dördüncü sınıflar Türkçe dersindeyiz. Birinci temanın artık dinleme metnine geldik. Aslında burada izleme de var. Ama izlemeyi video olarak e, veremiyoruz. Çünkü e, yasak kapsamında oluyorlar. Onun için onu vermiyoruz ama size seslerini vereceğim ve burada açıklamalar yapacağım. Şimdi göreceğimiz gibi çevre hazırlık çalışmalarıyla başlayalım. Çevrenize göre gidebileceğiniz hangi kütüphaneler var? Çevremizde e, bizim bulunduğumuz bölgede çocuk kütüphanesi var belediyenin. Bir de merkezde İli Hak, Halk Kütüphanesi var. İki tane kütüphane var. İsteyenler tabii ki kendi çevresinde hangileri varsa onları yazabilirler. İkinci soruda da kütüphanede nasıl davranmanız gerekir diyor. Kütüphanede herkes araştırma yapmaya, kitap okumaya gittiği için, ders çalışmaya gittiği için o ne yapmamız lazım? Kimseyi rahatsız etmeyecek durumda hareket etmemiz gerekiyor. Şimdi görsellerden diyor birinci etkinlikte diyor. Görsel hareketle izleyeceğiniz metnin konusunu tahmin ediniz diyor. Nane ile limon kütüphane dinleme ve izleme metni diyor zaten. Hemen önce resimlere şöyle bir bakalım. Zaten başlıktan da etkilendiğimiz gibi bakın burada bir raf var, kitaplıklar var. Burada yine kitaplar rafları var. Kitap almışlar bir tane ellerine. Burada yine başka bir raf var. Orada kitap alınmış. Burada da gördüğünüz gibi bakın bir sürü kitap ve raflar gözüküyor. Şimdi bu şekilde demek ki biz ne diyebiliriz? Kütüphane ile ilgili bir anlatım olacaktır. Bir çizgi film var. Bunu öğretmeniniz okulda size izletir. Ama burada sadece sesini ve ben anlatacağım biraz içerisinden. O şekilde yapacağız.
Of, Biber çoktan okula varmıştır. Geç kaldım. Keşke evden biraz daha erken çıksaydım. Aa, Turp abi.
Nasılsın Limon? Acelem var galiba.
İyiyim Turp abi. Okula geç kaldım. Öğretmenimiz maddenin özellikleriyle ilgili bir araştırma ödevi verdi. Biber'le birlikte yapacağız. Ama daha çalışmaya başlamadık. Üstelik yarın son günü. O yüzden acele ediyorum.
Demek ödevi son güne bıraktınız. Hmm. Okula varınca Biber'le birlikte doğruca kütüphaneye gidin.
Ha?
Fen bilgisi kitaplarının durduğu bölümün en arka rafında eski kalın bir kitap bulacaksınız. O kitabın ilk birkaç sayfasında araştırmanıza yarayacak çok önemli bir şey var.
Fen bilgisi kitaplarının en arka rafında büyük, kalın bir kitap. Tamam. Teşekkürler Turp abi.
Bir şey değil Limon. Görüşürüz.
Bakalım bugün Limon abi ve arkadaşları ne yapıyor? Limon abi nerede kaldı acaba?
Biber! Biber!
Buradayız Limon.
Herkese merhaba.
Hoş geldin Limon. Nerede kaldın?
Geldim işte Biber.
Sen de biber gibi unuttun deme Limon. Öğretmenimiz fen bilgisi dersi için araştırma yapın demişti.
Unutur muyum hiç? <laughs> En iyi ödevi biz hazırlayacağız. Yıldızlı pek iyi alacağız.
İyi madem. Biliyorsunuz yarın ödevin son günü.
Sen hiç merak etme Mandalina. Senden bile daha iyi araştırma yapacağız.
Hı? Sen öyle san. Ben laboratuvarda ders çalışmaya gidiyorum. Görüşürüz. Mandalina dur. Bize yardım etmeyecek misin? Siz araştırmaya başlayın. Ben sonra yanınıza gelirim. Şimdi laboratuvara gitmem lazım. T- tamam.
Görüşürüz.
Limon, sen ödevi mi yaptın?
Hayır. Henüz değil Biber.
Henüz değil mi? Ee, niye mandalina'ya öyle söylüyorsun? Nasıl alacağız yıldızlı peki?
Biber, sana söyleyeceğim çok önemli bir sırrım var.
Sır mı?
Turp abi bana okulun kütüphanesinde aradığımız tüm cevapları bulacağımız bir fen bilgisi kitabı olduğunu söyledi.
E hadi kütüphaneye gidelim o zaman.
Ama bir sorun var. Kitabın sadece en arkadaki fen bilgisi rafında olduğunu biliyorum.
Of Limon. Başka hiçbir şey söylemedi mi Turp abi? Araştırmayı yarına yetiştireceğiz biliyorsun.
Turp abi sadece eski ve kalın bir kitap olduğunu söyledi. İçinde bütün fen deneyleri varmış. Çok eski bir kitapmış. Sonunda geldik.
Ne kadar da büyük.
Ayrılmamız lazım Biber.
Ama Limon sen olmadan ben nasıl kitabı bulacağım?
Üzerinde kırmızı bir lale deseni olan eski, çok kalın bir kitap arıyoruz Biber. Onu gördüğünde tanıyacaksın. Sen sol tarafa bak, ben de sağa bakacağım. Ortada buluşuruz.
Tamamdır.
Buralarda bir yerde olmalı. Dünyanın gizemi. Bu değil. Hmm. Sihirli bahçeler. Bu da değil. Nereye saklamış olabilirler? Ha? Biber! Kitabı buldum.
Müthiş. Ha?
Aa! Biber! Bu kitap muhteşem.
Hayatımda hiç böyle bir şey görmemiştim. Hı?
Aa, işte burada. Tüm fen bilgisi araştırmaları. Müthiş. Aradığımız her şey burada yazıyor Biber. Bu kitap harika.
Hadi hemen kütüphaneye gidip şu kitabı bulalım Limon.
Tamam. Bu harika olacak. Ödevden en iyi notu biz alacağız.
Demek kütüphaneye gidiyorlar. Bunu hemen çizmem gerek. Hı, oldu işte. Durun, ben de geliyorum. Kitabı bulacağımızdan emin misin?
Ne kadar zor olabilir ki? Beş dakikada buluruz. Ee, ne kadar da çok kitap var.
Sanırım biraz daha uzun sürecek.
Önce fen bilgisi kitaplarının olduğu rafı bulalım. Unutma, kitap onların en arkasındaki rafta.
Tamam, ben bu tarafa bakıyorum.
Tamam.
Çocuklar sessiz olun. Başkalarını rahatsız etmeyin. Yavaş. Şşş.
Ee, şey, özür dileriz öğretmenim.
Hmm, bu değil. Hmm, hmm, bu da değil. Matematik. Hmm, burada yok gibi.
Biber. Buldum Biber. Kitap şu rafta olmalı. Ben buradan başlayacağım. Maddeyi tanıyalım. Acaba Turp abinin söylediği kitap bu olabilir mi? Biber, şunu dinle. Mıknatısın çektiği maddelere de manyetik maddeler denirmiş.
Sen şunu dinle. Bir cismin suda batması için daha ağır olması önemli değildir. Önemli olan maddenin yoğun olmasıdır.
Nasıl yani?
Mesela tahtanın yoğunluğu sudan az olduğu için asla batmazmış. Kaç kilo olduğunun hiç önemi yokmuş. Ama demir bir gram bile olsa hemen batarmış.
Çok garipmiş.
Kitaplar çok acayip Limon. Daha neler yazıyor neler.
Fen bilgisinin bu kadar ilginç olduğunu hiç tahmin etmezdim. Hadi araştırmamıza devam edelim. Aa, bu da değil. Ha? Madde nedir? Bu da ne böyle? Aa, aa, aa!
Ay! Ne oldu Limon? İyi misin?
Rafın arkasında biri var. Biri beni izliyordu.
Burada kimse yok Limon.
Oradaydı Biber, bana inanmalısın. Hayal mi görüyorum acaba?
E, merhaba arkadaşlar. Araştırma nasıl gidiyor? Oo, burayı bayağı dağıtmışsınız.
Ee, Çalışıyoruz. Sen işini bitirdin mi?
Daha değil. Bir kitap almaya geldim. Hemen gideceğim. M harfiyle başlayan kitaplar bu rafta mıydı?
Nasıl yani? Kitaplar harf sırasına göre mi dizili?
Tabii ki öyle. Yoksa aradığını nasıl bulacaksın ki? Heh, sonunda buldum. Maddenin özellikleri. Ben birazdan yanınıza gelirim. Sonra görüşürüz. Size kolay gelsin.
Çabuk buraya gel Limon. Ne oldu Biber? Turp abinin kitabını buldum. İşte burada. Yaşasın. Aç çabuk. Hemen okuyalım. Olamaz. Bu bir deney kitabı. Diğer sayfalara da bak Biber. Turp abinin söylediği kitap bu olmalı. Çünkü kütüphanede bundan başka kalın ve eski bir kitap yok. Burada bir şey yazıyor. Ha? Emek harcamadan asla başarıya ulaşılamaz sevgili öğrenciler. Bunu asla aklınızdan çıkarmayın. Araştırmaya devam edin. Bu da ne demek şimdi? Turp abi bize bir şey anlatmak istemiş Biber. Çalışmadan başarılı olunmaz demiş. İyi de neden önceden söylemedi? Bu kadar uğraşmak zorunda kalmazdık. Bize araştırmayı öğretmek için böyle yapmış. Peki şimdi ödevi nasıl yapacağız Limon? Nasıl yapsak, nasıl yapsak? Aa, buldum. Biraz önce okuduğum kitabı hatırlıyor musun Limon? Demirin ve tahtanın yoğunluğu hakkında bilgiler vardı hani. Doğru. O kitaptaki şeyleri kullanabiliriz. Ayrıca mıknatısla ilgili bir kitap daha vardı. O da çok işimize yarayabilir. Harika. İyi çalışırsak bence bu ödevi bir saate hazırlarız. Sana yıldızı pek iyi alacağımızı söylemiştim. Merhaba arkadaşlar. Okulda maddenin özellikleriyle ilgili hangi deneyi yaptık biliyor musunuz? Suda batma ve yüzme. Kitaptan öğrendiğimize göre plastik köpük, tahta, kağıt suda batmıyor. Metal para, silgi, taş, seramik ve camsa batıyor. Onun için derse içi su dolu büyük bir kase getirip batan ve yüzen nesneleri arkadaşlarımıza gösterdik. Çok da güzel oldu. Ee, bundan sonra artık istediğimiz bilgiye nasıl ulaşacağımızı biliyoruz. Kütüphaneden. Tabii ki sessiz oluyoruz. Şşt, hoşça kalın.
Evet, çizgi filmi izlemiş de olabilirsiniz daha önceden. Öğretmeniniz de size izletecektir. Hemen devam ediyoruz. Hızlı olarak geçiyoruz. Çünkü videomuzun belli bir kısmını bu kısım tuttu. Böyle uzun sürmemesi için ve yüklemesi, sizin de izlemenizde sıkılmamanız için kısa tutmaya çalışıyorum. Onun için bazı şeyleri önceden yazdım. İkinci etkinlikte diyor ki metni izlerken karakterin beden dillerine dikkat ederek sözlü olmayan mesajları bulup örnekteki gibi yazınız diyor. Limonun ellerini çenesine götürmesi hareketinden onun düşündüğünü anlıyoruz.
Biberin iki elini yana doğru açması anlamadığını gösteriyor. Çizgi filmde böyle bir şey vardı. Tabii siz sadece seslerini duyabildiniz. Bunu yazabilirsiniz çocuklar. Üçüncü etkinlik olarak da kelimeler var. Yine kelimeleri bulacağız, anlamlarını cümlede kullanacağız. Önce tahmin diyor. Müthiş, çok değişik olan, farklı olan, anlamı farklı. E, müthiş bir ev gördüm. Yani çok değişik, farklı bir şey gördüm anlamında kullanılabilir. Sonra gizem var burada. Gizem gizli demek aslında. Gizli kalan, açıklanmayan anlamı bu. Gizli olay, e, bu olay çok gizemli gibi yapıyoruz. Sonra devam ediyoruz. E, manyetik var. Biliyorsunuz orada da geçti. Mıknatısların alanı olarak gösterildi. Çekim alanı. Manyetik demek aslında çekim alanı demek. Etkili olan çekim alanı. Manyetik anlam olarak da bu. Mıknatısın manyetik alanı vardır dedik. Biz de böyle bir şey yaptık. Çünkü fazla da uzatmıyorum. Çünkü zor sığıyor zaten kelimeler. Küçük yazarsam da siz göremezsiniz dedim. Onun için bu şekilde yaptım. Emek, çaba, iş. Anlamı ise bu tahminimdi. Bir işin için yapılan güç, zahmet vermek. Cümle, de, cümle ise derslerime çok emek verdim. Yani çok çalıştım, çok çaba harcadım anlamında kullanılıyor. Hemen geçiyorum. Dördüncü etkinlikte metin e, soruları var. Soruları metne göre cevaplayınız dedi. Biz de ona göre ne yapıyoruz? Cevaplayacağız. Şimdi birinci soru, limon yolda kiminle karşılaşır? Turp abiyle karşılaşır. Uzun olmasın diye normalde şu şekilde yazılmalıydı. Limon yolda Turp abiyle karşılaşır. Ama yerler çok az verildiği için anca bu kadar yapabiliyoruz. İki. Turp abi ödevlerini yapabilmeleri için limon ile bibere hangi kitabı önerdi? Eski ve kalın olan kitabı öneriyor yani. Böyle bir kitap var diyor. Rafını falan da söylüyor. Üç. Limon ile biber kütüphane görevlisinden nasıl bir uyarı alıyorlar? Sessiz olmaları konusunda uyarılıyorlardı. Çünkü kütüphanede sessiz olunur. Kimseyi rahatsız edilmez. Dört. Limon ile biber hangi konu ile ilgili araştırma yapmışlardır? Fen deneyleri hakkında araştırma yapıyorlardı biliyorsunuz. Ee, sonra limon ile biber kütüphanede aradıkları kitabı niçin hemen bulamadılar? Kütüphane çok büyük olduğu için hemen bulamadılar diyoruz. Ee, altı. Limon ile biber Turp abinin söylediği kitabın içinde hangi notu buldular?
Emek harcamadan asla başarıya ulaşılamaz. Evet, bu sizin için de bir düstur olsun. Çaba harcamadan, çalışmadan, gayret etmeden başarı olmaz. Her şey için mutlaka çalışmak gerekecek. Bilgiye yedi diyor. Bilgiye en iyi nasıl ulaşılır? Çok yönlü araştırma yaparak ulaşılabilir diyorum ben. Kitaplardan olur veya farklı kaynaklardan, internetten de araştırma yaparak ulaşabiliyorsunuz. Beşinci etkinlik metnin konusu ve ana fikrini belirleyiniz diyor. Nane Limon'un araştırmaları ya da kütüphane sevdaları diyebiliriz. Kütüphanedeki evet, çalışmaları, araştırma yapmaları da diyebiliriz. Ana fikri ise kütüphaneler araştırma yerleridir. Yani bilgiye ulaşma yerleridir diyebiliriz bunun ana fikri olarak. Şimdi geldik altıncı etkinliğe. altıncı etkinlikte izlediğiniz çizgi filmle ilgili görüş ve düşüncelerinizi arkadaşlarınıza yazarak paylaşınız diyor. Buraya da bir şeyler yazabilirsiniz. Ben de yazayım olmazsa. Ee, bizi bilgilendirici bir çizgi filmdi diyorum. Ben bu kadar yazıyorum. Siz tabii bunu biraz daha artırabilirsiniz. Şimdi yedinci etkinliğe geldik. Metnin içeriğine uygun farklı başlıklar belirleyiniz diyor. Ee, burada ne diyebiliriz? Nane ve limon araştırıyor. Tırıyor gibi bir başlık buldum. Siz daha farklısını da bulabilirsiniz. Sekizinci etkinlik. Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı konusunda gruplar oluşturarak tartışınız. Tartışma sırasında günce düşüncelerinizi uygun şekilde ifade etmeye ve farklı bakış açılarını, bakış açılarına hoşgörüyle yaklaşmaya özen gösteriniz diyor. Tartışma sonunda grupların bakış açılarını yazınız diyor. Yani burada iki tane grup e, var. Bunlardan bir tanesi diyecek ki çok gezen bilir diyecek. Bir öbür grupta çok okuyan bilir diyecek. Aslında ikisi birden doğruyu söylüyor. Hem gezen hem de okuyan. Hele bir de hem gezdin hem okuduysan daha iyi bilirsin. Ama burada tabii iki gruba ayrılmış. Burada ama tartışma kurallarını da unutmayın demiş. Yani arkadaşlarınız sizinle aynı fikirde olmazsa ne yapmayın? Sakın ona kızmayın, öfkelenmeyin. Çünkü ne, neydi? Ee, yeni fikirler bize zenginlik kazandırırdı ve farklı açılardan bakmayı öğretirdi. Mesela birinci grup için söylersek çok gezen bilir, yeni yerler görür, yeni insanlarla tanışır, farklı kültürleri tanır diyebilirim. Ee, ikinci grup için ise çok okuyan bilir, düşünme gücünü geliştirir. Bak, çok okumak beyninizi ve oku, e, düşünme gücünüzü geliştirir iyice sizin. Karşılaştırmalar yapmanızı sağlar yine çok okumak. Yeni bilgiler edinirsiniz aynı şekilde. Çok okuyan bunu, ama ikisini birlikte yapanlar ise daha çok bilgiye sahip olurlar. Dokuzuncu etkinlik, kütüphanede uyulması gereken kuralları araştırarak yazınız. Bir, Sessiz olunur. İki, en önemlisi kuralı bu. Ee, başka ne gibi kurallar olabilir? Araştırma yaparken görevliden, kütüphane görevlisi tabii, görevliden yardım istenir. İstenir. Üç, ödünç alınan, ödünç alınan kitaplar zamanında da geri götürülür. Biraz daha siz de artırabilirsiniz. Götü. Burası yanlış oldu. Hemen düzeltelim. Hem konuşup hem yazarsak biraz sıkıntı oluyor. Bazen götürü götürülür gibi, bunun gibi kuralları vardır kütüphanenin. Hemen konuyu geçiyorum. Şimdi onuncu etkinliğe geldik. Zaten onuncu etkinlikte diyor ki örnekteki farklı yazı stillerini inceleyiniz. Eşya isimlerini, isimlerini kendi yazı stilinize göre yazınız diyor. Burada dolap, sıra, masa, pano, kitaplık, bilgisayar ve tahta var. Bunları diyor. Mesela bakın burada kalın yazmış. Siz de diyor bunun benzeri ya da daha farklı benzerini de yazabilirsiniz. Mesela bunu kalın kalın yazabilirsiniz. Değil mi? Bakın bu şekilde. Bunu daha ince yazabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. Bunun gibi çeşit çeşit böyle bitişik yazıyla bile yazabilirsiniz. Ben bir tanesini de bitişik yazıyla yazayım sizin için. Mesela bu da bir çeşit yazı stili. Yani bitişik yazıyla yazma stili olarak görülüyor. Gelecek dersimizde yeni bir e, üniteye gireceğiz. Tabii Kurtuluş Savaşı'nda milli mücadeleye katkı sağlamış kadın kahramanımız hakkında araştırma yapınız diyor. Bakın özellikle Kurtuluş Savaşı'ndaki kadın kahramanlar hakkında araştırma yapınız diyor. Öbür derste bununla ilgili çalışma yapacaksınız demek istiyor. Ee, iyi günler diliyorum çocuklarım. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımız devam ediyor.